Sıfırdan Hesap Kasıyoruz serimizin yeni bir bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Klan Kalesi'ndeki ganimeti duvarlara harcayacağız. Daha sonra tekrar depolarımızı doldurup çeşitli yükseltmeler yapmaya çalışacağız. Videonun başındayken hatırlatmak isterim, eğer serinin devam etmesini istiyorsanız beğeni atmayı, yorum yapmayı ve eğer ilk defa seriye denk geldiyseniz kanalıma lütfen abone olmayı unutmayınız. Şimdi dün demirciyi kurmuştuk. Demirci açıldı. Deprem çizmelerini zaten açılır açılmaz kendisi veriyor. Ve deprem çizmeleri şu ana kadar açık olan iki ekipmandan da çok daha iyi. Tabi Barbar Kral'ın en güçlü ekipmanı bana göre hala dikenli top. Dikenli top açılana kadar mecburen bunları kullanacağız. Deprem çizmesi de iyidir, iş yapar. Şimdi şu hazineden bütün altın iksiri bir çekelim. Şuradaki duvarlarımızı şöyle yükseltelim. Yükseltemiyoruz, bir saniye. Evet, çok gittik. Evet, şöyle bir tane daha eklesek tamam. Şuradan da iksirle yine yükseltmelerimizi yapalım. Daha sonra ganimet kasıp laboratuvarımızı doldurup yükseltmelerimizi yapıp videoyu o şekilde sonlandırırız arkadaşlar. Binici saldırısı yapacağız. Binici saldırısı gerçekten güçlü oluyor burada. Bu levellerde. Bir tane daha şöyle binici ekleyelim. Bir tane de buraya. Hadi şöyle zehir ekleyelim. Bakalım şöyle güzel bir rakip. Evet, geldi bile. Şimdi on iki seviye bir kralı var. Klan Kalesi'nin kontrolünü nasıl yapabiliriz? Şuradan topa doğru atarız. Şuradan atsak bir tane herhalde Klan Kalesi kontrolü sağlanmış olur. Bakalım Klan Kalesi'nden herhangi bir birim çıkmadı. Güzel. Şimdi e, kahramana en uzak yerden saldırmaya çalışacağız. Şöyle yukarıdan binicilerimi şöyle parçalı parçalı bırakıyorum. Böyle atmamın sebebi, eğer bir dev bombaya denk gelirse bütün biniciler aynı anda hasar almasın diye arkadaşlar. Binicilerin en büyük katillerinden dev bombalar. Şöyle hemen hatta iki tarafa da bıraktım. Bakın iki dev bomba çıktı. Mecburen şifacıları hemen hızlıca attık. Yoksa dev bomba bizi orada katledecekti. Şöyle kralın üstüne de bir tane zehir büyüsü bırakıyorum. Şu bomba kulesi patladıktan sonraki hasarı da bayağı yüksek. Eğer büyücü kulesi vurursa, ki evet vurdu. Oradaki binicilerin birçoğunu aldı. Ama biz temizlememiz gereken üst tarafı en azından temizlemiş bulunduk. Şöyle okçularla arka taraftan Ganimetimizi alalım. üç yıldız almak çok da önemli değil şu an için. Çünkü yıldız bonusumuzu dün tamamlamıştık. Henüz yenisi açılmamış. Dün videoyu biraz geç yüklediğim için geç tamamlamıştık yıldız bonusunu. Evet. Okçularla temizlik yapmaya devam ediyoruz. Şu bomba kulesinin hasarı bizim binicilerimizi şurada katletti. Daha doğrusu bomba kulesinin hasarıyla bayağı canları azalmıştı. Büyücü kulesi de tamamen fişi çekti diyebiliriz. Şimdi şuradan aslında binayı da alabilir ama çok fazla da beklemeye gerek yok. Çıkalım, yeni bir saldırıya geçelim. Yani rakibimiz tabii ki maksimum bir e, köy binası sekiz hesabıydı. Bizimse daha sekizinci seviyede bayağı yolumuz var. Şurada kek bir düzen geldi. Şurayı hemen alalım. Hiç bu taraflara bulaşmaya bile gerek yok. Şuradan kahramanı bırakalım. Binicileri atmanın bir faydası olmayacak. Direkt savunmalara gidecek. O yüzden şöyle okçularla ganimetimizi alalım. beş seviye bir kralı varmış. Yani muhtemelen bu seviyelerde zaten e, çok da düzenin önemi olmadığının farkında rakip de yükseltme düzeni yapmış. Bu düzeni yapmak önemli. Neyin kaçıncı seviye olduğu, nelerde geri kaldığımız göz önünde oluyor bu şekilde yaptığımız düzenlerde. Rakip de bunu kullanmış. Evet, güzel bir ganimet aldık. Devam ediyoruz. Bugün köy binasını dokuzuncu seviyeye yükselteceğiz. Geçelim burayı. Evet, güzel bir ganimet çıktı. Güzel de bir köy. Şimdi önce klan kalesini kontrolünü şöyle bir sağlayalım. Evet, klan kalesi boş. O halde şuradan şöyle binicilerimi gönderiyorum. Bilgisayardan olduğu için hızlı hızlı gönderemiyorum. Normalde daha hızlı göndersek daha karlıyız ama bir tane şuraya, bir tane de şu koşu yollarına. Güzel oldu. Dev bombanın çıktığı yere atmış bulunduk. Şimdi o kralı ben kendi kralıma doğru çekmeye çalışacaktım ama olmadı. Şöyle kafasına bir adet daha zehir bırakıyorum. Evet, biniciler Rahatlıkla köyün geri kalanını aldı. Bu bomba kulesi bizi ilk savaşta işimizi bozdu yani bayağı bir. Okçuları arkaya bıraktım. Kralın yeteneğini de basalım. Evet, köyde hiçbir savunma kalmadı. Artık geri kalan tamamen temizlik. Güzel bir ganimet geldi buradan da. Öncelikle amacım tabii ki altın deposunu fullleyip köy binasını dokuzuncu seviyeye yükseltmek olacak. Köy binasının dokuzuncu seviye yükselmesi bir buçuk gün mü istiyor, iki gün mü istiyor? Şimdi birazdan bakarız. Eğer iki gün istiyorsa köy binasının yükseltmesi tamamlandığı zaman seriye yeni bir video çekeriz. Şöyle bakalım. yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz üç yıldız aldık. Ama tabii ki bir önemi yok. üç yıldız alıp almamamız, almamamızın. Devam edelim. Şimdi bu, bu bizi bayağı aşar. Yani şu anda aşar yani. Ganimeti düşük. Ben güzel bir köy bulup hemen geleceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir köy çıktı karşımıza. Önce şu gıcık olduğum köşelerdeki inşaatçı binalarının kafasına birer tane okçu bırakalım. Şimdi klan kalesini şuradan bir kontrol edelim. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Arkadaşlar, klan kalesinden çıkabilecek herhangi bir hava birimi, balon vesaire binicileri anında mahvedecektir. O yüzden mutlaka klan kalesi kontrolü yapalım. Ve şöyle ordumuzu bırakalım. Bu orduyu acaba tek tek tıklamadan bırakmanın bir yöntemi var mı? Halen bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa bilgisayarda ıı, hani bir tuş da olur. Bir şekilde tek tek tıklamaya gerek kalmadan orduyu göndermenin bir yolu var mı? Varsa eğer nasıl olduğunu anlatırlarsa çok mutlu olurum. Telefondan video çekmem çektiğim zaman da bu sefer seste büyük sorunlar yaşıyorum. O yüzden onu da yapamıyorum. Bilgisayarda şu askerleri daha seri göndermenin bir yolunu bulmam lazım. Mesela bunun altında iki yazıyor ama ikiye basınca mı gönderecek? Yok, öyle bir şey olmuyor. Kim yazıyor? Z mi yazıyor? Yok, olmuyor arkadaşlar. Mesela şunda Böyle assak, ha, işaretliyoruz. Sadece işaretlemeyi yapıyor altındaki harfe basınca ama benim kastettiğim şey bu değil. Eğer bilen arkadaşlar varsa yorumlarda yazarsa nasıl olduğunu çok memnun olurum arkadaşlar. Evet, yine üç yıldızı buradan da aldık. Devam ediyoruz. Şimdi belediye binasını dokuza basmak için bizden ne kadar süre istiyormuş? iki günlük bir süre istiyor ve iki buçuk milyonda ganimet istiyormuş. Devam edelim saldırılarımıza. Yarın ekipman etkinliği gelecek. Yeni bir cevher etkinliği mi dersiniz, ekipman etkinliği mi artık? Kraliyet şampiyonuna yeni bir ekipman geliyor. Yarın oyunun resetlendiği saatte etkinlik başlamış olur. Bir on beş saati falan kaldı diye hatırlıyorum. Yani ekipman bayağı güzel duruyor. Çok sağlam duruyor. Kraliyetin ekipmanı. Bakalım alıp göreceğiz. Ekipmanı denediğimiz savaşlarda kanalımıza mutlaka gelecektir. Yani burayı geçelim. Köy binası en azından sekiz çıksın diyeceğim de çok güzel ganimetler çıkıyor. Ganimeti alalım ya, burayı alabilirsek. Şöyle peşin peşin şuradan iki adet savunma binalarına aralarına şifacıları bırakalım. Orada çoklu hasar verecek birimler var. Büyücü kuleleri var. Şunları alalım ki şu kenardan da rahat rahat altınlarımızı alabilelim. Şimdi hem kralı hem kraliçesi var. Köy binası dokuzuncu seviyeydi. Evet, muhtemelen iksir tarafına pek bir şey yapamayacağız. Şurada boşluk var mı? Evet, elim zehir büyüsündeymiş. Şimdi şurada havan var işte, maalesef havan görüyor. O yüzden şu tarafı denesek burayı da kral görüyor. Biz altınımızı alalım. Şu altın madenlerini artık vurmaya başlasa orada güzel olacak. Şöyle biraz daha destekleyelim. Yoksa bayağı bekletecek gibi bize. iki milyon altı yüz bin miydi? iki buçuk milyon ganimet lazım. Köy binasını dokuzuncu seviyeye basabilmek için. Evet, şimdi altınları almaya başladık. Üst seviye bir belediye olduğu zaman tabii ki bir alt seviyenin askerleri anında eriyor. Çok güçsüz kalıyor. Ama olsun, biz yine altını aldık. Şuradaki iksirleri de alabileydik iyiydi ama ziyanı yok. Devam ediyoruz. iki milyon dört yüz yirmi beş bin oldu.
Şöyle. Aslında evet, buraya da saldırabiliriz. Buraya da saldıralım. Video da çok uzun olmasın. Aslında daha sağlam bir köy bulabilirdik ama olsun. Şöyle. Oradan pek anlaşılmadı. Şuraya atarsak Klan Kalesi'nin dolu olup olmadığı. Evet, Klan Kalesi boş. Şöyle orduyu gönderiyoruz. Bomba kulesi yine patladı orada. Şöyle girişte ordunun kalabalık olduğu yere bir tane şifa büyüsü. Okçuları arkadan bırakıyorum. Kralı şu üstten bırakıyorum. Şöyle şuraya bir tane daha şifa büyüsü atalım. Kraliçenin kafasına da bir tane zehir büyüsü bıraktım arkadaşlar. Şöyle binicilerin temizlediği alanlara okçularımı atmaya devam ediyorum. Evet. Köyde savunma kalmadı. Daha doğrusu şu Tesla'lar çıkmış. Bir saniye. Birazdan Tesla'lar da inecek. Köyde herhangi bir savunma kalmayacak. Okçu, e, okçu kraliçe hariç. Gerçi inecek dedik ama indirebilecekler mi? Aa, cana bakın. Yok, inmedi. Tesla kaldı orada. Kral, kraliçe tabii ki duvarın arkasından bizim kralımızı indirmeye çalışıyordu ama okçular kraliçeyi indirdi. Tesla düştü. Düşmedi. Tesla maşallah vatan savunur gibi. Şu an o iksir toplayıcısını savunuyor. Evet, savaşı sonlandırabiliriz. Güzel bir ganimet aldık. Hedefimize ulaştık. Şuradan belediye binasını iki buçuk milyon altınla. Aa, ya gerçekten mi ya? iki buçuk altınla, iki buçuk milyon altınla basamadık çünkü kahramanlar salonunu istiyormuş. Ama basacağız dedik. Basacağız. Arkadaşlar siz benim şöyle bir saniye bir tane inşaat kitabımız var. Siz benim dediğimi yapın ama yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Basacağız dedik. O köy binasını basacağız arkadaşlar. O köy binası dokuzuncu seviyeye basılacak. Tamam.
Tamam, ha, kraliçe olsun hadi. Evet. Tamam, şimdi köy binasını artık bu sefer dokuzuncu seviyeye gönderebiliriz. Şimdi laboratuvarımız zaten son seviyesinde. Şuradan kışlamızı basabiliriz. Basamayız. Kışlamızı basabilmek için alt iksir depolarını yükseltmemiz gerekecek. İksir depolarını yine ben video dışında basarım. Şuradan bir adet ordu kampı basalım. Araştırmamızı verelim. Ben hakkımı şifacıdan yana kullanmak istiyorum. yedi yüz kırk dört kara iksir kaldı. Onunla da ben şu iksir deposunu, kara iksir deposunu mu bassak on altı saat diyor. Şöyle bakalım. Klan kalesini yükseltelim. Geri kalan iksirle de klan kalesini yükselttik. Demirci bu videoda açılmıştı zaten. Evet, köy binasını dokuzuncu seviyeye göndermiş olduk. Bazı aksilikler yaşansa da, bazı yerlerde kelimeleri yanlış telaffuz etsek de öyle ya da böyle videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve kanalıma, videoma yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Videonun sonuna doğru iyice konuşmayı <laughs> unuttuk. Videomuz bu şekildeydi. Köy binası dokuzuncu seviye olduğu zaman seriye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.